Bir insan beyninden hasar alsa ölür mü? İşte bunun cevabı Phineas Gage'de. Phineas Gage, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Amerika'da yaşamış olan bir demiryolu inşaat işçisidir ve onun hikayesi nörobilimin tarihinde önemli bir rol oynamıştır. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Vermont eyaletinde demiryolu inşaatında çalışan Phineas Gage, kazara bir demir çubukla kafatasına darbe aldı. Kaza sonucu çubuk, Gage'in sol gözünün altından başının üst kısmından geçti ve çıkarken ön lobunu delip geçti. Şaşırtıcı bir şekilde, Gage bilincini kaybetmedi ve kısa süre içinde ayakta durmaya başladı. Bu olayın ardından, Gage'in kişiliği ve davranışları dramatik bir şekilde değişmeye başladı. Phineas Gage, demir çubuğun kafatasından geçmesine rağmen yaşamını sürdürdü. Ancak kaza sonrası yaşadığı kişilik değişiklikleri ve davranış bozuklukları nedeniyle toplum içinde uyumsuz hale geldi. İşyerlerinde ve sosyal çevresinde geçimli olamayarak birçok iş değiştirdi. Gage'in durumu, dönemin doktorları ve bilim insanları için önemli bir nörolojik vaka haline geldi. Ölümünden sonra, bin sekiz yüz altmış yılında, Gage'in kafatası ve çubukla ilgili notlar doktor ve bilim insanı Doktor Harlow tarafından incelendi. Bu inceleme, Gage'in kafasındaki yaralanmanın prefrontal korteks üzerindeki etkilerini anlamamıza katkı sağladı. Phineas Gage, nörobilimde frontal lobun rolünü anlamak için temel bir vaka haline geldi ve bu hikaye, beyin ve davranış arasındaki kompleks ilişkiyi anlamak için yapılan araştırmalara ilham verdi.